Merhaba arkadaşlar. Bugün Afra'nın saksısını değiştireceğiz. Bu normal Afra değil. İsmi Portulacaria Afra Variegata. Diğer adı da Türkçe olarak da Alacalı fil azığı diye biliniyor. Filler bunu çok seviyormuş arkadaşlar. Ondan dolayı galiba bu fil azığı diye adlandırılmış. Bu yapraklarını yemesini çok seviyorlarmış filler. Bu aframız Afrika kökenli bir bitkimiz. Sukulent ailesinden olduğu için suya dayanıklı bir bitkimiz. Yapraklarında su barındırıyor. Her sukulent gibi tabi. Hızlı gelişen bir tür. Çoğaltımı da buralarından kesip yani çelik alarak toprağa sokup da çoğaltılabiliyor da. Suya da konulup da köklendirilip de çoğaltabiliyor da. Sıcağa karşı dayanıklı. Susuzluğa karşı zaten dayanıklı dedik. Soğuğa karşı da dayanıklı. Şimdi ben bunun saksısını değiştireceğim arkadaşlar. Bu saksımın içine köpük koydum. Ben öyle yapıyorum genellikle. Hem fazla toprak gitmiyor. Hem de iyi oluyor yani. Şimdi ben bunun içine birazcık toprak koyayım. Dikimine başlayalım. Havalar tamamen düzelmeye başladı arkadaşlar. İnşallah bundan sonra hiç don olmaz. Çiçeklerimiz, bitkilerimiz, ağaçlarımız ölmesinler, yeşersinler inşallah hepsi de. Kaçmış. Şimdi böyle koyuyorum ben. Bunu da böyle bir açalım bakalım. Şuradan görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel ama ya. Kaç tane var? 2 tane var. İlk defa bakacağım ben de. İnşallah güzelce büyütürüm. Budadıkça gelişimi daha hızlı sağlanıyormuş. Edindiğim bilgiler böyle. Şöyle koyalım. Ben her zaman buralarını böyle tamamen alıyorum. Köklerini bu sefer kesmeyeceğim. Bakın. Çok güzel. İkisini de aynı yere dikeyim arkadaşlar ki beraber büyüsünler. Görebiliyor musunuz böyle?
Birazcık da solucan gübresi tabii. Tamamdır. Bunu ben bugün sulamayacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi. Yarın sulayacağım. Kötü olmasın. Böyle arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah büyüttüğüm zaman da çoğaltımını beraber yaparız. Beni izlerseniz çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Birlikte vakit geçirelim. Hem karşılıklı konuşamıyoruz ama vakit geçirmiş oluruz. Yorumlarda buluşuruz. İnşallah beraber büyürüz bu kanalımızda. Herkese iyi günler diliyorum.